Evet, çok kıymetli milletvekilimiz, belediye başkanımız, siyasi partilerimizin çok güzide temsilcileri, başkanları, belde belediye başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bayburtspor konusunda bir değerlendirme toplantısı gerçekleştireceğiz. Bayburtspor'un şu anda bulunduğu durumu daha iyi noktalara getirebilmek için bir kampanya başlatacağız. Özellikle transfer döneminin yapıldığı bir dönemdeyiz. Şu anda alt sıralarda olan kulübümüzü yapacağımız transferlerle daha üst noktalara taşımak istiyoruz. Bu manada tüm Bayburtluları da bu sürece destek vermesini bekliyoruz. Özellikle yeni yönetimi oluştu Bayburtspor'un. Yeni yönetimle birlikte çok büyük bir şevk var yönetim kurulu arkadaşlarımızda. Şemsettin Çalışkan Bey başkanlığında oluşturulan yeni yönetim kurulu şu anda bir takım zorluklar yaşamakta. Bu zorlukları el birliğiyle aşmak istiyoruz. Başta belediyemiz, il özel idaremiz olmak üzere bizler gerekli desteği kulübümüze vermek istiyoruz. Yine bu çalışmaları yaparken Sayın Milletvekilimiz her zaman gerek sosyal bağlantılar, gerekse ekonomik bağlantılar nedeniyle çeşitli zamanlarda destekleri gerçekleşti. Yine belediyemizin önemli destekleri oldu. Bayburtluların çok önemli destekleri oldu. Bütün destek verenlere çok teşekkür ediyorum. Bayburtspor'a yeni bir kampanya başlatarak desteklerimizi açıklamak istiyoruz. Özellikle Bayburt'ta yaşayan başta esnaflarımız olmak üzere sanayicimiz, esnafımız, siyasi partilerimiz, STK'larımız bu sürece destek versin istiyoruz. Bu süreçte yapacağımız destekler için şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Bütün Bayburtlulara, özellikle İstanbul'da yaşayan, yurt dışında yaşayan Bayburtluları da Bayburtspor'umuza destek vermeye bekliyoruz. Ben katılımınızdan dolayı burada milletvekilimize, belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yine siyasi parti temsilcilerimize çok teşekkür ediyorum.